Bekleyelim. Settings. Low ayarlara getirelim. Bunu öğrenmek istiyordum. Yalnız güzel karakter ha. Şş. Randomize. Randomize güzel bu arada ya. Tipe bakar mısın? <laughs> Tipe bakar mısın Randomize'dan gelen? Bayağı sakallı makallı. Çok Japon işi ama ya. Bütün karakterlerin gözleri çekik lan. Bunları dinleyemiyor muyum?
全体出发！全体出发！全体出发！
Dur, siz duymuyorsunuz, dur. Karakter oluştur, geri gel. Siz duymuyorsunuz. <laughs> Ben 2052'deki halim değil mi? Sound. Müzik hangisi burada ya? Şu müzik, bunu kıs. Şunu arttır abi. Siktir git. Sese gel.
全体出发！
Bak bak.
自由攻击，变！
Bak bak. Japonca konuşuyorlar.
全体出发，自由攻击，变，上马，步军攻击，驾马作战，全军突击，弓弩手攻击，步军攻击，步军攻击，攻击！
Bağırıyor en sonunda. <laughs>
攻击！上马！步军攻击！
Şu ne işe yarıyor?
步军攻击！步军攻击！
Oo, sesleri bir saniye.
步军攻击！步军攻击！
步军攻击！跟上！跟上！跟上！跟上！跟上！跟上！
Arada bir bağırıyor böyle. Sinirlendi reis.
跟上，
Gınşa.
跟上，
跟上！
Gınşa.
跟上！哎，弓弩手攻击！上马，攻击！
Dur bakayım.
攻击！
<laughs> Ulan çok komik oluyor.
步军攻击！
步军攻击！
步军攻击！步军攻击！
Aynı kişi seslendirmiş bu arada. Bütün sesler aynı. Allah aşkına bu sefer çökme, ne olursun çökme. Lütfen çökme. Daha çökmemen için ne yapabilirim bilmiyorum ama lütfen çökme ya. Color'la oynayamıyoruz. Ama birebir aynı mı yapmıştım ben ya? Birebir ya. Dövme istemiyorum. 1.80 aşağı yukarı böyle. Flat değilim abi. Çok da ince değilim. Şöyle. Ama bu böyle. Ha, şuradan kısarsak. Okey. Hafif daha kilolu gibi. Kirli. Kirli olmasın vücudumuz. İşte şu olay bayağı detaylı da. Sonunda oyunda şey yapabiliyoruz ya. Bak %99 GPU kullanıyorsun. Ne çökmeye falan çalışma. Aklını alırım. İnşallah çökmez. <laughs> Elmacık kemikleri yukarıda değil mi? Tavanda şu an. Yani şu an karakter detaylandırmasını görüyoruz. Daha sonrasında zaten yarın da serverlar açılır. Gireriz serverlara. Biraz serverlarda oynarız. Ne oldu lan benim karakter? İyi gibi şu an. Çok hafif bir gıdım var. Boynum çok şükür ince.
Neck'ten kısıp o neck bayağı boyun yok neck'te. Çenede bir yamukluk var ama tekstürdandır büyük ihtimalle. Şöyle yapmam yok mu? <laughs> Adam çeneden oluşuyor. Çenenin üstüne adam yapmışlar. Bir şey çiğniyormuş gibi geliyor. Yani şöyle. Bakayım. Yani. Bu surat yapısı olarak çok detaylandırmışlar da saçta vesairede inşallah gelir ileriki zamanlarda. Hiçbir şey yok abi. Buradan ayarlayabiliyorsun vesaire yapabiliyorsun. Bak dövme niyetine 6-7 tane bir şey koymuşlar. Hem kulaklar biraz küçük. Tam şurada. Şöyle. Aynen. <laughs> El sallıyor kulaklara amına koyayım. Ha, şöyle. Kulak memesinin boyutunu bile ayarlayabiliyorsun. Tabii bunu size full ayarlarda göstermek isterdim de bilgisayar çöküyor. Ayarlayacağım onu bir şekilde. Onda bir sıkıntı yok. Of. Umarım yok yok, şu an çökmediğine göre rahatız. Nasıl? Süper. Nasıl?
Dipine dokunmayacağım ya. Yani bir önceki yaptığım daha iyi olmuştu da bu da kabul edilebilir. Gülüyormuş gibi yapalım mı şöyle? Güzel. Burun. Benim direkt böyle ya. Dümdüz böyle. O nereyi değiştiriyor? Ha, derinliği daha çok arttırıyor. Yok abi, direkt böyle. <laughs> Pinokyo hamuru. Göze gelelim. Gözde fazla bir şey yok. Yani büyütüp küçültebiliyorsun. Normal yani gözler. Sağa sola kaydırabiliyorsun. Derinliğini ayarlıyorsun. Çıkık olabiliyor falan. Yüksekliğini ayarlıyorsun. Köpek balığına çevirebiliyorsun bir anda. Sürekli kafası güzel gezebiliyor karakterin falan. Benim için okey ya şu an. Çok kuru göt gibi geldi bana karakter ya.
Ha, bu da çok fazla kas ekliyormuş gibi geliyor. Yağı arttırıyor aslında. Şu olay bayağı tatlı olmuş bu arada. Yani kasları şişirmeden şuradan şişirebilirim. Güzel güzel. İnce. Daha ince. Tam bu. Yazıyorum BerkeX. Yarın da giriyoruz oynuyoruz abi. Seriden. Enter game. Aç sunucu aç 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 aç. Oynayak ya. Az deneyeceğiz ya. E e Bunlar ne bunlar? Bunlar ne? Şey gibi duruyor. Şu açıdan şey gibi duruyor oyun. <clears throat> Size nasıl anlatsam? Hani mobil oyunlarda serverlar olur ya. İşte EU1, EU2, US, US1, US2, US3 diye böyle ayrılır. Da şunlar ne şunlar? <laughs> Şunları çok merak ediyorum. Kaleler bunlar anlaşılan. Da buralarda mı savaş oluyor acaba belirli günlerde falan? Onu cidden merak ettim bak. Ne bileyim şu yolu kapatıyor bir kale falan. Halut diyarı geçiş kaleleri gibi aynen. Bak şey mantığı da güzel. Burası ayrı bir bölge. Burada kış var. Burada dağlık var. En sağda da su var. Ben istiyorum abi. Ben kıyıda bir yer almak istiyorum. Ben şu adayı istiyorum ya. Şurada yaşamak istiyoruz. Yok mu öyle bir avantajımız? Ya şurada abi. Direkt karşıya geçiş falan var. Yarın açılınca bu oyuna devam edeceğim. Ne olur ne olmaz. Yine karakter gelişimlerini falan ben YouTube'a sallarım.
Yarın açılacak işte. Oyun şu anlık bu kadar. Ben de ekmek arası iki tane sarışın. Anladım abi. Hemen hemen gönderiyorum falan diyor.